Mengerler Egemer'den herkese merhaba. Yeni showroom'umuzda yeni aracımızı sizlerle buluşturmak istiyoruz. W iki yüz on üç kasa kodlu E serisinin tanıtımını yapacağım bugün. Aracımız makyajlandı. iki bin on altıda ilk defa yeni kasa olarak W iki yüz on üç koduyla piyasaya çıkan, günümüzde makyaj gören E serisiyle birlikteyiz. W iki yüz on üç kasasında makyajda neler değişti? Dıştan baktığımızda bir C serisinin makyajına göre çok çok daha fazla makyaj gözüküyor. Yani araç kasa değişimine gitmiş gibi duruyor aslında. C serisinde, W iki yüz beş kodlu C serisindeki makyajda far şekilleri aynı bırakılıp araçta yazılımsal ve donanımsal olarak birçok iyileştirmeye gidildi. Fakat dışarıdan baktığımızda makyajlı ve makyajsız C serisinde çok fazla bir fark göremiyorduk. Farlarda ve tamponlarda küçük değişiklikler vardı. Fakat E serisi baştan yapılmış durumda. Eylül'de tanıtımı yapılacak olan yeni S serisine çok benzedi ilk defa tarihinde. Mercedes tarihinde genelde S serisi ve C serisi birbirlerine çok benzerdi. S abisi, C küçük kardeşi olurdu. Fakat günümüzde bu kasada, özellikle bu makyajda E serisi de artık S serisine çok fazlasıyla benzemiş durumda. Eylül'de yapılacak lansmanda yeni S serisiyle ne kadar benzediğini önden ve arkadan hepimiz göreceğiz. E serisinin içinden bahsedeceğim biraz. İçinde ne gibi değişiklikler var derseniz, aslında içinde direksiyon ve analog saat iptalinden başka hiçbir değişiklik yok. Bir önceki makyajsız versiyonda opsiyonel olarak sunulan Command Online dediğimiz geniş ekranlar makyajda standart hale geldi. on iki nokta üç inçlik multimedya ve sürücünün önündeki ekran ikisi de on iki nokta üç inç olarak standart hale geldi. Analog kadranlar artık sunulmuyor. Opsiyonel ola-, standart olarak da sunulmuyor.
E serisinin içinde birazdan göstereceğim. Çok fazla değişiklik yok. Dediğim gibi analog saat artık iptal oldu, yok. E, istesek de opsiyonel olarak da yok. Direksiyonda e, tamamen eskiden e, touch barlar olan, e, parmağımızla sağa sola yukarı aşağı yaptığımız touch barlar olan e, direksiyon biraz daha geliştirildi ve direksiyona yarı otonom sürüşte e, daha çok karşımıza çıkacak olan sensörler yerleştirildi. Elimizi direksiyondan çektiğimiz zaman e, bu sensörler araçla ilişkimizin kesildiğini anlayıp e, otomatik frenleme ve kenara çekme gibi işlemler yapacak artık. Dediğim gibi e, radyo ses ayarları e, artık onlar da dokunmatik oldu. Direksiyona da yakından bakacağız birazdan. İçinde çok fazla değişiklik yok. E, İçindeki ölçüler, baş mesafesi, diz mesafesi gibi şeylerde asla değişiklik yok. Koltuk şekilleri aynı. E, dashboard dediğimiz e, klima kumandalarının olduğu ve kokpitimiz de aynı. Sadece dediğim gibi direksiyonda değişiklik var. Onun dışında araçta herhangi bir değişiklik yok içeride. Fakat dışarıda tamamen e, S serisinin izlerini taşıyan e, tasarıma sahip. Onlara gelin yakından bakalım. Evet, bu yeni E serisi Exclusive modeliyle, klasik modeliyle bizlerle birlikte. Size gözüme çarpan bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. E, logonun altındaki e, krom kısım e, eskiden komple kromken şu anda Mercedes'in iki bin on yedi itibarıyla siyah logoya geçişini e, temsil eden e, logonun altı da aynı şekilde e, parlak siyah ve Mercedes-Benz yazısı eklendi. Exclusive klasik olarak yine ızgarası bizlerle birlikte çift çizgili e, olarak devam ediyor. E, makyajsız versiyona göre tamponda da e, çok fazla değişikliğe gidilmemiş bence. Tabii ki değişiklik var ama e, yani şu köşelerdeki kavisler e, hemen hemen aynı. Farlarda komple değişiklik var. Far tasarımı komple değişti. E, C serisindeki gibi farlar aynı bırakılıp sadece içlerindeki ledlerle oynanmamış. E, far şekli artık Mercedes'in yeni yüzüne kavuştuğu için E serisinde komple değişti. Nesiller boyu gelen e, iki parçalı far grubu artık ilk defa bu makyajda yerini tek parça fara bıraktı. E, bu araçta multi-beam far yok. E, yüksek performanslı L E D farlar var. E, L E D High Performance dediğimiz.
E, ve artık e, W iki yüz on iki yani bir önceki kasasında e, bunu gündüz farıyla ikiye ayırmışlardı E serisini temsil edebilmek için. Hatta G L E dediğimiz e, E serisinin Jeep versiyonunda da gündüz farlarıyla iki parçaya ayrılmıştı farlar E serisini sembolize etmesi açısından. Fakat artık E serisi makyajla birlikte iki parçalı far grubundan tamamen kurtulmuş durumda. E serisinin Exclusive modelini tanıtıyorduk. E, Exclusive'de on sekiz inçlik e, çok kollu jantlar standart olarak sunuluyor. E, bunun dışında on dokuz yirmi olarak e, opsiyonel olarak jant ebatını ve şeklini değiştirebiliyoruz. Makyajlı E serisinin arkasından bahsetmek istiyorum. E, arka ön gibi komple değişmiş durumda. Ee, tekrar E serisi W iki yüz on ikide olduğu gibi, bir önceki kasada olduğu gibi iki parçalı stop grubuna geri dönmüş durumda. Hatırlarsanız e, iki bin on dört yılında çıkan W iki yüz beş kasa kodlu C serisi e, aynı S serisi gibi arka stop grubu tek parçaydı. Hatta iki bin on altıda E serisi bunun makyajsızı çıktığında o da arkadan E, S ve C hemen hemen aynı gözüküyordu. Bu gelenek bozulmayacak. Ee, tekrar yeni S ve yeni C ile birlikte çift parçalı stop grubu Mercedes geleneğinde devam edecek. Ee, arkada ne gibi şeyler var? Mesela şu nikelaj çıta e, E serisinde gelip e, bagaj kapağıyla birlikte bitiyor. Fakat S serisinde e, bu nikelaj çıta bu şekilde devam ediyor. Makyajda arka tamponda, ön tamponda olduğu gibi ben çok fazla değişiklik görmedim. E, reflektörler aynı şekilde devam ediyor. Egzozlar yine aynı şekilde devam ediyor, aynı tasarımda. Ee, onun dışında aracın renk seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Makyajda ne gibi renkler geldi? Ee, birkaç yıl evvel üretimden kalkan tenorit grisi vardı. Ee, siyahın birkaç ton açığıydı, antresit rengi gibiydi. Tenorit grisi, grafit grisi olarak tekrar Mercedes E serisinin ve diğer modellerin e, renk skalasına girdi. Tenorit grisi kalktı ama yerine grafit grisi geldi. Biraz daha renkte oynamalar yapıldı. E, yedi yüz doksan iki Palladium grisi kalkıp selenit grisi olmuştu. E, selenit grisi şu an bu araç. Selenit grisi aynen devam ediyor. Bir de Mojave grisi dediğimiz e, bej rengine benzeyen bir gri eklendi. Ve son olarak e, renk skalasına yüksek teknoloji grisi diye bir gri geldi. Bu da Mercedes skalasındaki e, iridium grisine biraz benzeyen bir gri, açık bir gri. E, yeni renk seçenekleriyle E serisi makyajda çok daha başarılı olmuş. Evet, makyajlı E serisinin e, arka koltuğundayım.
Ee, dediğim gibi makyajlı ve makyajsızın herhangi bir iç tasarımda, koltuk tasarımında veya diz mesafesinde hiçbir fark yok. E serisi yine aynı ferahlıkta, aynı genişlikte, aynı büyüklükte. E, ambiyans ışıkları olsun, ses sistemi olsun. E, bunda ekstra Burmester ses sistemi var. E, Burmester olduğunu e, gri hoparlör kapaklarından, ayrıca e, kenarındaki küçük tweeter'lardan ayırt edebiliyoruz. E, araçta manuel olarak e, indirip kaldırılan e, yan cam perdelerimiz var. E, sadece S serisinde yan perdeler otomatik sunulabiliyor. E, E ve C serilerinde manuel olarak açıp kapatıyoruz. Dediğim gibi diz mesafesini iyileştirmek için zaten koltukların arkalarına dizlerimizin yerleşeceği kadar e, bir oyukluk yapmışlar. E, onun dışında araçta herhangi bir farklılık, herhangi bir değişiklik yok benim gözüme çarpan. E, arka kol dayama yine aynı şekilde buralardan bardaklıklar çıkıyor. Standart olarak sunuluyor zaten. E, E serisinin e, motor seçenekleri şu an bu araç E iki yüz dizel e, yüz altmış beygir gücünde. E, sıfırdan yüz kilometre hıza e, sekiz nokta dört saniye gibi bir sürede çıkıyor. E, çok başarılı bu kadar geniş ve büyük bir araba için. E, bir de E iki yüz yirmi dizel olarak, e, opsiyonel olarak tabii bunu yani özel <laughs> sipariş olarak daha doğrusu e, temin edebileceksiniz. E, o da yüz doksan dört beygir gücünde iki sıfır motor gücüne sahip. E, o araçta zaten bildiğimiz gibi çok başarılı. Onda da e, motor iyileştirmeleri ve yenilenen birçok parça var. Bizim gözle göremediğimiz, şu an ben içeride sadece direksiyon ve analog saat değişmiş diyorum. Yani analog saat iptal olmuş diyorum. Ama bizim gözümüzle görmediğimiz e, koltuğun süngerinde dahi mutlaka iyileştirmeler yapılmıştır. E, araç yine aynı güzellikte ve aynı ferahlıkta. Yani söylenecek içinde çok fazla bir şey yok. Biraz da önden bahsedelim ve videomuzu bitirelim. Evet, aracın ön tarafındayız. E, araçta makyajda sadece direksiyon değişti görsel anlamda. E, on iki nokta üç inçlik ekranlar standart hale geldi. Ee, onun dışında benim dikkatimi çeken e, bir, bir şey daha var. Bir şey gitmiş. E, koltuk ısıtmanın yanında e, R diye bir tuş vardı. Yan koltuğumuzu e, sırtlığını, yüksekliğini ayarlayabildiğimiz. R tuşu e, artık yok. E, onun dışında geri kalan her şey aynı. Analog saat de yok. Ee, en önemli değişiklik aslında, yani içine baktığımız zaman analog saatin olmadığından zaten makyajlı olduğunu anlayacağız. Fakat bir şey daha var. E, touchpad artık yeni nesle döndü. Yeni nesil touchpad geldi makyajlı E serisinde.
E, bu da aslında makyajlı olduğuna dair en büyük kanıttır aslında. E, touchpad ve direksiyon dışında aracın içinde herhangi bir değişiklik yok. Zaten çok başarılı olduğu için değiştirme gereği duymamışlar. Vites tasarım olarak da işlevsellik olarak da aynı şekilde devam ediyor. Sinyal ve silgeç kolu yine tek bir şeyin üzerinde. Makyajlı E serisinde yeni kadranlar da geldi. Mesela kadranı size göstereyim. İleride e, ufuk noktasında, ufuk çizgisinde e, şehir ışıkları gibi ışıklar eklemişler. Şöyle size yakından göstereyim. Yani bunlar çok ufak detaylar ama e, gerçekten yani çok önemli detaylar benim için. E, bunun dışında direksiyonda e, şu bölgeler e, eskiden dokunmatik e, touchpad'ler vardı. Şu an komple artık e, dokunmatik olmuş. Mesela müziğin sesini dokunarak artırıp dokunarak azaltabiliyoruz. E, kadranlar yani yine gelenek bozulmamış. Direksiyonumuzun e, sol tarafındaki tuşlar e, önümüzdeki ekranı, sağ tarafındaki tuşlar orta medya ekranını yönetiyor yine. E, onlar da bir değişikliğe gidilmemiş. E, onun dışında e, buradan ben yardımcı dediğimiz menü, telefon menüsü, navigasyon menüsü. E, bu arada arabada arttırılmış gerçeklik destekli navigasyon var e, ve bunu satarken e, araç bayiden çıkmadan aktif edilecektir. E, fakat bu araba e, daha yeni geldiği için e, şu an herhangi bir aktivasyon sağlayamadık ve bu sebeple e, navigasyonu size gösteremiyorum ne yazık ki. Arttırılmış gerçekliğe sahip, yani e, aynanın şurasına ekstra bir kamera geldi yeni makyajda. E, bu kamera ile birlikte e, yolda artık canlı olarak yolu görüp e, navigasyonu yol üzerinden göreceğiz. E, S serisinde e, de olacak bu. E, Eylül'de lansmanı olan. E, orada da inceleyebilirsiniz. E, biz navigasyonu aktif ettikten sonra e, ben de size kısa bir video daha çekip e, onu göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten e, görülmeye değer bir şey. E, dediğim gibi kadranlarda e, değişikliklere gidildi. E, onları size göstermek istiyorum e, kısaca. Dokunarak değiştiriyorum. Mesela stiller ve görüntüde e, klasik zaten vardı. Onu göstereyim. Bu şekilde.
E, bu da e, şu ortadaki menü, öndeki araçla e, aramızda kaç metre olduğunu, e, acil durumda otomatik frenleme yaptığını ve kaza önleme yardımcısıyla kazayı, kaza şiddetini e, minimuma indirdiğini gösteren menümüzdür. E, trafiğe çıktığımız zaman önümüzde araç seyrederken e, araç burada beliriyor ve aranızda kaç metre olduğunu e, o şekilde görebiliyorsunuz. E, onun dışında telefon, navigasyon, seyir, bunlar zaten olan şeylerdi. Stiller ve görüntüyü göstermek istiyorum. Sportif zaten vardı. E, bu şekilde e, sarı, turuncu yakın bir renk. E, onun dışında e, bir menümüz daha var size göstermek istediğim. E, modern de vardı. E, zarif diye bir şey var şu anda. Zarif dediğimiz menüde sadece gerekli yerlerde gerekli bilgiler var. Mesela e, yani ne gerekiyorsa o yanıyor. Geri kalan her taraf e, sönük oluyor. Bu saat bölümünü e, isteğe bağlı olarak değiştirebiliyorsunuz zaten. Oraya navigasyonda koyabiliyorsunuz. E, onun dışında e, seyir kısmında bakalım ne gibi değişiklikler var. E, bu dijital hız göstergesi daha kare çerçevenin içindeydi. Artık dikdörtgenimsi e, bir şekil almış. Daha spor duruyor. E, tüketim vardı. E, bunlarda da menülerde biraz değişiklikler ve iyileştirmeler yapılmış tabii ki. Onun dışında e, sol yaptığım zaman sol kadranlarımı değiştirebiliyorum. İstediğim her şeyi koyabiliyorum oraya. Buradan ortaya geçiyorum. Buradan ortayı değiştirebiliyorum. Ve buradan tekrar dokunarak sağ tarafa geçtiğim zaman sağ taraftaki penceremin içini değiştirebiliyorum. E serisindeki en önemli makyajdan bir tanesi iç kısımda. Görsel anlamda çok değil ama artık bu ekran dokunmatik oldu. Dokunmatik olduğu için istediğimiz her şeyi buradan hızlı şekilde araçtan yapabiliyoruz. Çünkü eskiden touchpad'le yapabiliyorduk ve touchpad'in altında yuvarlak bir buton vardı. O butonla yapabiliyorduk. Artık dokunmatik olarak her şeyimizi ayarlayabiliyoruz buradan. Yani araç gerçekten çok çok başarılı olmuş. Yani dediğim gibi içinde çok fazla değişikliğe gitme gereği duymamışlar. E, havalandırma menfezleri yine aynı şekilde e, S serisindeki gibi. E, kenardaki büyükler de makyajsız ve makyajlı C serisindekilerle aynı. E, el freni ve far tuşlarında da herhangi bir değişiklik yok. E, koltuk hafızalarında da herhangi bir değişiklik yok. E, cam düğmelerinde de herhangi bir değişiklik yok. Hiçbir şekilde değişmemiş.